Bir İranlı diplomatı soktuğunuz zaman o kültür dokusunun bir parçası olduğu için orada derhal nasıl hareket edilmesi gerektiğini bilir. Ve örtülü operasyonlarda çok iyi olduklarını söylemiştim. İranlılar satrançta olduğu gibi birkaç açılımı birlikte yapabilen bir yeteneğe sahipler. Bir taraftan PJAK'la savaşıyorlar. Öte yandan Irak İran istihbaratı PJAK'la görüşüyor. Ve diyor ki bir taraftan Türkiye'ye PJAK'a karşı birlikte savaşalım verirken, mesajını verirken öte yandan diyor ki PJAK'a Amerikalıların size verdiğinin iki katını verelim, bu saldırıları durdurun ve Türkiye'ye yönelin. İran'la müttefik olmak dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. İleride içerisinde ticaret yapan olabilir. İranlı bir tüccarla ticaret yapmak da dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. Başladığınız anda bunu göreceksiniz. Her an kazık yiyebilirsiniz. Bu İran devleti içinde geçerli bir ifade. Bunun için İran'ı kötü bulmuyorum. İran kendi menfaatini savunuyor. İran'la iş yapacaksanız İran'ın bu dokusunu iyi bilip ona göre önlemlerinizi alacaksınız. Bundan dolayı bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı İran'da gelişen bir düşmanlık ve gerilim, Türkiye'de Amerika'ya karşı bir gerilim, bunlar Türkiye ile İran'ı doğrudan doğal ittifaka sokar mı, müttefik yapar mı? Hayır, yapmaz. Hayır, yapmaz. Biz hissetmediğimiz için değil. İran'ın da böyle bir düşüncesi olmadığı için. Menfaatlerimizin birleştiği yerde İran'la ortak işler yapabiliriz. Ama bilmeliyiz ki İran tek ayak üzerinde yalanı çok rahat söyleyebilen bir ülkedir. Ve bu kötüdür diyemem. İran için bir yoldur. Bu Orta Doğu'da politikayı böyle yapıyorlar. Böyle kısa zamandan beri değil, çok uzun zamandan beri böyle yapıyorlar. Evet. Bir ikinci sorunuz vardı. Onu da alayım. Ondan sonra siz sorun.
Teşekkür ederim hocam. Bir de şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi şu anda Kuzey Irak'ta gelişen oluşumlara karşı Türkiye'nin askeri operasyonundan önce izlemesi gereken bazı yollar olduğundan bahsettiniz ve bunun en önemli ayağı olarak da ekonomik bir ambargonun olması gerektiğini belirttiniz.
Ve aynı zamanda az önce de söylediğiniz gibi şu anda Genelkurmay'da da kabul gören Türkiye için asıl tehdidin, yani PKK'dan çok, askeri tehditten çok Kuzey Irak'taki Kürt devleti olduğunu belirtti.
Tamam. İyi bir özet yaptım, 10 puan aldım. Şimdi sorunu sor.
Evet. Şimdi bu durumda Türkiye'nin uygulayacağı bir ambargo Kuzey Irak'a, oradaki Kürt devleti oluşumuna, yani PKK'nın askeri varlığına belki bir bu tehdide karşı bir önlem olabilir ama oradaki Kürt devleti oluşumuna, oradaki etnik duruma nasıl bir çare olacak, olur mu?
Hayır, tek başına olmaz muhakkak. Ancak şunu sağlar, bugünkü devam eden süreci çok olumsuz etkiler. İçerideki sıkıntıyı arttırır. Barzani ve Talabani karşısındaki muhalefeti güçlendirir. Halkın Barzani ve Talabani olan kızgınlığını yükseltir. Bak derler, Türkler ne güzel gelip burada yatırım yapıyorlardı, enerji veriyorlardı, bu her şeyi yapıyorlardı. Siz PKK'yı desteklemeye devam ettiniz, Türkiye'nin aleyhine demeçler verdiniz. Sonuçta da Türkler de kapıyı kapattı, şimdi canımızı okuyorlar. Şöyle söyleniyor, efendim bu ambargo etkisiz olur, işte elektriği başka yerden alırlar, kendileri kurarlar. Bölgede elektrik verecek başka ülke yok. Bir, ikinci, kendileri bir santral kurmaya kalkarlarsa elektrik santralı, bunun süresi 18 ay sonra, ellerindeki bütün parayı harcasalar da 18 ay sonra ancak elektrik üretimine başlarlar. 3, bu malları zaten başka yerden alabilseler, Türkiye'den almazlar, başka yerden alabilirler. Türkiye'den bu malı en kolay şekilde tedarik ediyorlar. Yani bu iş öyle kolay değil. Nedir bu? Çocuğunuz var. Ondan sonra çocuğunuza ne yaparsınız? Harçlık verirsiniz bir şeyi yapması için. Eğer çocuğunuz istediğiniz şeyi yapmayıp başka bir şey yapıyorsa harçlığı kesersiniz. Yani ekonomide temel hedefimiz şu olmalı. Türkiye'nin temel hedefi Musul vilayeti ekonomisinin, Suriye ekonomisinin mümkün olduğunca Türk ekonomisiyle entegre olması gerekir. Bu doğal süreçtir. Bunu yapmalıyız. Ama bugün öyle bir dönemden geçiyoruz ki ekonomimizin gücünü tersine, yani cezalandırıcı olarak kullanmalıyız ki ne yapsın? Anlasın. Hava varken değerini bilmezsiniz. Havayı kestiğiniz anda ne kadar değerli olduğu anlaşılıyor. Şu anda Türkiye ekonomik olarak her türlü imkanı sağlıyor ve değeri anlaşılmıyor. Gücü de fark edilmiyor. Ama bir kesim bakalım, Biz ne yapıyoruz? Boş teneke politikası. Bağırıyoruz, çağırıyoruz ve eylem yok. Adamlar ürkmüyorlar artık. Halbuki bağırıp çağırmıyor. Bağırıp çağırmıyor. Hatta Barzani ve Talabani'ye her gün Barzani ve Talabani bizim iyi kardeşimizdir mesajını da verdi. Ama kapısını kapatalım. Bir tek olay belki bunu çok iyi anlatır. İlnur Çevik, Barzani'nin danışmanıdır biliyorsunuz. New Anatolian Gazetesi'nin sahibi, Kuzey Irak'taki geniş inşaat firmalarında sahibi olan zat. Tahran Hava Yolları, Tahran'dan kalkan bir İran Hava Yolları'na ait uçak, Perşembe akşamı Erbil'e iniyor. Amerikan pilotları uçağın etrafını sarıyorlar, uçakta binen İranlıları bekletiyorlar ve pilotu da dövüyorlar. Perşembe bakın. Cuma günü İran, Irak'la olan, Kuzey Irak'la olan 5 sınır kapısının 5'ini de kapatıyor. Onun için şöyle yazıyor İlnur Çevik. Barzani ve Talabani'yi iyi tanıyan bir adam olarak. Barzani ve Talabani İran'dan çok korkarlar. Çünkü hep İran'ın bütün Irak'ın olduğu gibi Kuzey Irak'ın da altını üstüne getirecek yeteneğe sahip olduğunu biliyorlar diyor. Türkiye'nin kapasitesi İran'dan daha fazla. Ama Türkiye'den korkmuyorlar. Sebep? Bir düşünün kendi kendinize. Sebep? Birileri Türk askerinin kanı üzerinden siyaset yaparken birilerinin de Barzani ile ticaret yaparak zenginleşmesi devam ediyor. Utanç verici olan bu. Ben neden 20 yaşındaki Mehmet'in kanı üzerinden siyaset ve ticaret yapılmasına göz yumuyorum? Önce düşman olarak algılıyorsam diğer yöntemleri kullanıyorum. Onlarla eğer terbiye edilmezse, sonuç alınmazsa o zaman silahlı kuvvetlere getiriyor. Öbürü iki yüzlülük ve alçaklıktır. Evet.
Ben PKK sorununun bir parçası, yani Kürt sorununun parçası olarak PKK sorununun konuşmam.
İngilizce sor istersen.
Evet, ben
Peki.
şunu gözden kaçırmamalıyız demek istiyorum. Yani PKK sorunu aslında Türkiye'nin bir iç sorunu olan Kürt sorunun parçası değil mi? Ve Türkiye'nin alacağı önlemler arasında demokratikleşme olamaz mı? Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer ola ki sınır ötesi operasyon yapılırsa o Kürt devletine diyeyim, ona karşı bunu kendi Kürtlerimize nasıl anlatacağız?
Şimdi bak şöyle, Kürtçülük Sorunu ve Çözüm Stratejileri diye kitabım çıktı. Bilgi Yayın Evi'nden. O kitabı alır okursan sevinirim. Burada kapsamlı olarak